Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün açılımı Azize'nin sırrı olacak. Ama klasik tarot desteleriyle yapmayacağız. Daha önce ben Katina ile devam ediyordum. Bugün duygu kartlarını da işin içine kattım açıkçası. Ama deste seçmeli olacak yani. Duygu kartları da neredeyse Katina ile aynı sembolleri barındırıyor. Ama tabii ki enerjisi aynı değil. Yine de ben iki ayrı deste oluşturmak istedim canlarım sizin için. Birincisi zaten biliyorsunuz klasik Katina'mız. Diğeri de duygu kartları. Hatırlatmak adına şöyle bir göstereyim. Kartlarımız bu şekilde. Hangi desteği seçerseniz ona ve aklınızdaki kişiye niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri her iki deste için de almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Katina ile başlıyorum. Katina ile başlayacağım canlarım. Siz destenizi seçin. Seçemediyseniz durdurun. Şunu köşeye alıyorum. Katina ile başlıyorum. Umarım unutmamışımdır. Çok özledim Azize'nin sırrı açılımını. Günceldeki konunuz aklınızdaki kişiyle canlarım burası. Etkisini artıran durumlar aranızda. Etkisini azaltan durumlar. Bilinmeyen ve görünmeyen konular. Umarım görünüyordur kartlarım. Görünüyormuş, tamam. Görünen ve bilinen, ortada açık ve net olan konular. Sonuç kartı için şöyle bir kere daha karıştırmak istiyorum. Sonuç kartımız geldi. Bir tane de sır kartı alacağız canlarım. Onu da nereye koyalım? Şöyle koyalım. Belirgin olsun canlarım. Başlayalım. Günceldeki durum nedir? Aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet ettiniz diye düşünüyorum. Günceldeki konular, durumlar nelerdir? Canlarım, süpürge ve mezar. Çok net. Ya burada ikinizin arasında bir ayrılık durumu söz konusu. Aklınızdaki kişiyle bir mum fazla geliyor değil mi buraya? Mumun biri biraz fazla geliyor. Çok aydınlık oluyor fazlasıyla. Şöyle çekelim, yanmayalım. Ya aranızda bir ayrılık var aklınızdaki kişiyle canlarım, mezar ve süpürge kartlarıyla birlikte, ya da aklınızdaki kişi bir ayrılık yaşayacak ya da siz bir başkasıyla bir ayrılık yaşayacaksınız. Yani arada üçüncü kişiler varsa, her ikiniz de bir başkasıyla birlikteyseniz, bir başka kadın ya da erkekle birlikteyseniz bu tarz bir ayrılık olabilir. Ya da bitişi bitirmek de olabilir bazılarınız için canlarım. Yani bitişi sonlandırıp yeni bir başlangıç yapabilmek için bitirmek, geride kalanları bırakmakla ilgili bir konu ve durum da olabilir. Burası iki kere üst üste bitiş, temizlenme, arınma gibi bir durumu söz konusu etti. Hadi bakalım devam edelim, daha net anlayalım. Bahçeler ve atar. Canlarım, bu bitiş, süpürge kartı, mezar kartı, geride bırakılan şeyler birleşmek adınaymış. Bahçeler kartı bir araya gelmek, yüz yüze gelmek, konuşmak, bir iletişim sağlamak ya da Birbirinize o şansı vermek canlarım. Bu ilişki zaten korunuyor. Araya ne girdiyse, kim girdiyse, üçüncü kişi, durum, olay her neyse yani. Üçüncü kişi durum olayın da ucu çok açık biliyorsunuz. Yani her şey olabilir sizin hayatınıza ve ilişkinize göre. Ve bahçeler kartıyla da canlarım bu bitişler, sonlanmalar, geride bırakmalar, hayatlarınızdan çıkardığınız kişiler, konular, durumlar, meseleler her neyse bir araya gelmek adına. Yani bu ilişkinin şansını yaver götürmek adına, yani yeniden bir şans kazanmak adına olduğunu görüyoruz. Arada etkisini artıran durumlar nelermiş? Etkisini artıran durumlar üzüntü, kırgınlık ve aşk. Canlarım ikisi de as kartı olarak düşünün bunları. Ay çok tatlı geldi. Tarotta as kartları olarak düşünün canlarım. Bu kupa ası gibi. Bu da kılıç gibi diyebiliriz. Bilmiyorum şimdi tam abanozun şeyini ama abanoz ve yakut geldi canlarım. Yani bu kadar olur. Bu kadar etkisini artıran ihtiraslı, tutkulu, bırakamamalı, gelgitli bir aşk yani. Biraz karmik mi? Bana öyle geldi nedense. Yani etkisini artıran durumlarda bu ayrılıktan ya da toparlanamayan durumlar her neyse, araya giren üçüncü kişiler, durumlar, olaylar her neyse bununla ilgili büyük bir üzüntü var. Ama üzüntü kadar da büyük bir aşk var. Yani burada nedense ben şey hissettim canlarım. Şifa olsun da selenti aldım. Ben burada şunu hissettim. Ya sanki severek ayrılınmış ya da imkansız gibi görünüyor ya da bir şekilde bir araya gelinemiyor. Sanki daha çok dış etkenler varmış gibi canlarım ya da birbirinizi zorluyormuşsunuz gibi. Yani inatlaşarak, işte küserek, bir şeyleri net bir şekilde iletişim kurup konuşamamak, halledememekle ilgili bir durumda olabilir. Ama burası sanki severek ayrıldık ya da severek ayrılıyoruz ya da işte istiyoruz ama olmuyor. Arada işte belli başlı konular, kişiler, durumlar, olaylar var. Toparlayamıyoruz. Yani ben böyle hissettim sanki. Severek ayrıldım, ona yanıyorum yani <laughs> gibi bir durum. Etkisini azaltan durumlar bu kötü oldu işte. Yani bu kötü oldu. Baykuş ve kız çocuğu. İçsel bilgi ve yeniden başlama enerjisi. Yani burada biraz ben şunu hissettim yine. Yol zorlu canlarım. Yani şu iki kart zaten acayip verdi. Ayrılmalı, küsmeli, barışmalı, tekrar işte ne bileyim bir anda özleyerek tekrar birbirinize dönmek, sonra yine bir şeyin çıkmasıyla ayrılmak. Yani çok gelgitli bir ilişki var burada. Burada da onu söylüyor aslında. Yani bazen birbirinizi çok iyi hissediyorsunuz, çok iyi anlıyorsunuz. İletişim kurmadan bile birbirinizi ne demek istediğinizi, ne hissettiğinizi aktarabiliyorsunuz. Bazı zamanlarda geliyor ki birbirinize çok kapalı oluyor enerjileriniz. Anlamak mümkün değil. Yani bağıra çağıra anlatsan da 1500 kelimeyi bir araya getirip karşı tarafa ne durumda olduğunu, ne hissettiğini anlatsan da anlamayacak duruma geliyorsunuz. Yani burası biraz bunu verdi. Ya belki bu ilişkinizin genel dinamiği Belki de şu anın enerjisindeki durum ama etkisini azaltan durumları ben pek sevmedim diyelim canlarım. Yani yeniden başlamak zor. O yüzden burada büyük bitişler, büyük sonlanmalar, bir şeyleri geride bırakmalar, hayatıyla ilgili bir şeyleri değiştirip dönüştürme gündemi var. Bu gündem uzun sürebilir. Bu gündemde gelgitler yaşanabilir. Yani dediğim gibi bir anlık duygusal yoğunlukla işte özledim vesaire diyerek bir iletişim ya da görüşme, buluşmanın yapılması ama yine geriye çekilmek gibi bir durum. Belki de bu kişinin size Bahçeler kartında da anlattığım gibi hani görüşelim, buluşalım, bir konuşalım teklifi, bir arama, bir mesaj, bir iletişim adımı olabilir. Bunda belki siz geri çekilebilirsiniz. Yani sen benim tam olarak istediğim durumda değilsin ya da seninle ilişki kurabilecek durumda değiliz. Ne ben ne de sen belki de, yani daha aramızdan çekilmesi gereken, gitmesi gereken konular, kişiler, durumlar, olaylar var diyerek reddedeceğiniz bir durum da olabilir. O yüzden burayı bu şekilde anlattım. Peki görünmeyen ve bilinmeyen konular, durumlar nelerdir? Yılan. Yani işte bir üçüncü kişi, durum, olay ya da aranızda yaşanan bir negatiflik, bir tartışma, birbirinize söylediğiniz kırıcı sözler, inatlaşma, zıtlaşma, ne derseniz adına, ama yanında da kalp gelmiş. Bakın <laughs> yani şuradaki gibi aynı, farkında mısınız? Yani bir yılan ara bozulacak, yani ara bozucu demek istemedim, o yüzden ara bozulacak <laughs> dedim, kusura bakmayın canlarım ama hani aranızı bozacak meseleler, kişi, durum, olay, ama diğer tarafta da kalp, kalp de seviyorum diyor, istiyorum diyor, özlüyorum diyor. Aynı yani. Görünmeyen konu bu canlarım. Aranıza ne girerse girsin bu sevgi devam ediyor. Yani ne olursa olsun. İsterseniz birbirinizin burnundan getirin ki burada öyle bir şeye benziyor ilişki. Aradaki durum daha doğrusu. İlla ilişki olmak zorunda değil. Bazıları flörtte de takılıp kalabiliyor bu konulardan dolayı ama böyle bir durum söz konusu canlarım. Yani aşk, nefret sanki birbirine karışmış gibi. Görünen bilinen konu kale kartı canlarım. Yani bu ilişki zor biter. Yani evet, bir sonlanma yaşanır görünürde. Biter, başlar, konuşma biter, engellenilir, işte ne bileyim uzun süre görüşülmez, ayrı kalınır, şöyle olur, böyle olur ama bitmez yani. Fareler bak yine aynısı. Ya 3 kere aynı mesaj geldi canlarım. Üçüncü kez. Fareler yine üçüncü kişi, durum, olay ya da işte aranızda yaşadığınız sıkıntı, tartışma her neyse. Sürekli bir gelgit söz konusu. Ya çok merak ediyorum buranın şeyi ne olacak yani sonucu ve şey ne olacak burada? Sır ne olacak? Gerçekten merak <laughs> ediyorum yani. Bakalım. Canlarım şöyle bir geneline bakarsak açılımın Katina destesini seçenler için. Valla burada çok yoğun bir aşk var.
Üç kere verdi. Sağlam, sarsılmaz, her ne kadar ya sarsılmaz dediğim ayrılıklar yaşanabilir, küslükler, iletişimsizlikler, birbirinizden kaçmak, belki üçüncü kişilere kaçmak, yani onu unutmak istiyorum, onu artık aklımdan çıkarmak istiyorum diyerek ya da ya bu adam ya da kadınla olmayacak, ben en iyisi işte çevremdeki taliplerime ya da anlaşabileceğim insanlara ya da yeni flörtlere kendimi açmak istiyorum deyip görüştüğünüz insanlarla bile olmayıp yine geri geri buraya dönüyorsunuz. Siz de aklınızdaki kişi de ya da işte bir taraf, bilmiyorum. Ama böyle bir ilişki söz konusu burada. Yani ne kadar gelsen de gitsen de üçüncü kişiyi de araya soksan, başkasının yanına da gitsen, uzakta kalsan, işini, şehrini, ülkeni de değiştirsen, terk etsen yine geliyorsun buraya, buraya, buraya yani. Böyle bir garip bağlantı var burada. Sonuç kartı nedir? Çiçekler. Canlarım. Dilenecek özürler dileniyor artık, yani karşılıklı mı olur, sadece aklınızdaki kişiden mi olur, sizden mi olur? Özürler dileniyor. Yani bir şeyler toparlanacak ama burası çok gelgitli bir enerji olduğu için sanıyorum ki bu destede her iki tarafta çok baskın. Nasıl söyleyeyim? Her iki tarafta kendi isteğini ya dayatmaya çalışıyor ya da bir şey var burada. Bir ego çatışması da olabilir. Dediğim gibi bir inatlaşma durumu da olabilir. Her iki taraf da istiyor ki benim dediğim gibi olsun ya da benim istediğim gibi olsun ya da doğruyu ben biliyorum bu ilişki için tavrında olabilir. O yüzden burada bu duruma gelmek zor olabilir canlarım. Zor olabilir ama imkansız değil. Çünkü nereye giderseniz gidin dönüp dolaşıp birbirinize geliyorsunuz canlarım. Ve anın enerjisinde de gördüğümüz kadarıyla işte o bir araya gelmenizi sürekli bu gelgitleri tetikleyen şeyler de, bir araya gelmenizi engelleyen şeyler de ortadan kalkmaya başlamış. Ya kendi kendine ya da zorla, yani nasıl diyeyim, tespit edilip ortadan kaldırılmaya başlanmış bir durumda. Burası geçecek diyor yani. Peki sır nedir? Bulutlar. Bak geçecek dedik, bulutlar geldi. Geçici. Yani şu anda yaşanan durum geçici diyor canlarım. Ay bu kadar olur ya. <laughs> Gerçekten şu an yaşadıklarınız, yaşanan sıkıntılar, gelgitler ya da aradaki işte o geçemeyecek, bitemeyecek dediğiniz her neyse canlarım, üçüncü kişi olur, durum olur, olay olur, aranızdaki işte tartışmalar olur, tavırlarınız olur, birbirinize karşı inatlaşmalar, ego çatışmaları, her şey. Her şey geçici ama ne kadar zaman bilmiyorum. Zamanını bilememekle birlikte canlarım bu durumların hepsi geçici. Yani hayatınıza bir başkasını almaya çalışıyorsanız da, o kişinin de hayatında bir başkası varsa ne olursa olsun, çünkü fareler ve yılan kartları çok geldi. Yani üçüncü kişiyi gösterebilecek işaretler çok geldiği için kalp sende diyor. Yani yanındaki önemli değil. Gidecek zaten. Gidici 3 kere de verdi. Gidiyor canlarım. Eğer neyse o şu andaki meseleniz gündemde bitmeyen, geçmeyen, olmayan bir türlü burada gidiyor çünkü. Bunlar geçici şeyler. Yani şu anda yaşadığın sıkıntı, üzüntü geçici. Bunun sonu aşka gidiyor.
Birleşmeye gidiyor canlarım. Çok güzel. Yani çok böyle sansasyonel bir aşk, sansasyonel bir ilişki. Buraya mesaj almak istiyorum. Ama sonu güzel bitecek inşallah. Güzel geldi. Şöyle koyalım. Buraya 3 tane de mesaj alacağım canlarım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Tercih sizin. Birinci mesaj. Kameranın şekli böyle daha güzel oldu değil mi? İkinci mesaj. Ben öyle düşünüyorum. Bu da üçüncü mesaj. Çok negatif bir şey gelirse de olumlarız canlarım. Hadi bakalım, seçtiğinizi düşünüyorum. Birinci mesaj. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Bak gerçekten de belli bir çaba sarf eden kişi bu. Eril dişil fark etmez. Kadın erkek fark etmez yani. İyi tamam, bunu olumlama yapmamıza gerek kalmadı canlarım. İkinci, iki şey arasında kaldım. Bakın geldi. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire. İşte o üçüncü kişi durum olay dediğimiz işte bunları da kapsıyor canlarım. Yani var bir şeyler de en yakın zamanda hem kendin için hem de beni izleyen sevgili dostlarım için en doğru kararı almanı diliyorum. İkinci mesaj. Son mesaj. Aklım karışık, kalbim karışık. Sana da yine en kısa zamanda doğru yolu bulmana niyet ediyoruz. Aklı karışık, kalbi karışık olan aklınızdaki kişiler için. Peki canlarım, Katina destesi bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Öptüm. Peki, duygu destesini seçen canlarım hoş geldiniz. Aklınızdaki kişileri, bak sabredin diyor. Çok çok beklemiyorsunuz yani. Hemen hadi, hadi Tuğba, hadi hemen aç. <laughs> Yani <laughs> aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın canlarım. Ben de bu deste için en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Başlayalım. Güncel ortak durumunuz nedir aklınızdaki kişiyle? Burası o. Aklınızdaki kişinin, şöyle biraz almam gerekecek. Biraz daha büyük bu kartlar. Aklınızdaki kişinin güncel durumu, aranızda etkisini artıran durumlar, azaltan durumlar, görünmeyen, bilinmeyen kısım aranızda, görünen ve bilinen meseleler, sonuç kartı, bir de sır kartı alacağız. Onu nereye alacağız diye düşünüyorum canlarım. Şöyle görünen bir yere almak istiyorum. Şöyle koydum. Bunu da kaldıralım. Evet, başlayalım. Ortak güncel durum nedir? Alyans. İlla evlilik olmak zorunda değil canlarım. Uzaksanız, ayrıysanız, küsseniz, iletişimsizseniz bir araya gelmek de diyebiliriz buna.
Ya da aranızdaki ilişki, konular, durumlar belirsizse bunların belirgin hale gelmesi, netleşmesi ile alakalı olabilir. Ve labirent işte çıkmazda kaldığınız durumlarla ilgili bir açılım durumu var canlarım. Yani biz bu kişiyle neyiz? Nereye gidiyoruz? Tekrar bir araya gelecek miyiz? Gelemeyecek miyiz? Benimle ilgili bir düşüncesi var mı ciddi? Ciddi aşkım herkese göre değişir. Yani ilişkisi olanlar evliliğe gitmek ister. Ciddiyet budur. İlişkisi olmayan, flört olanların ciddi isteme durumu da ilişkiye başlamaktır. Belli bir şey olmasıdır. Yani burada ciddiyet dediğim bunlar yani. Hemen şey yapmayalım. Evlilik, nişan sözü algılamayalım canlarım. İstemem isteme. Ama alyans kartıyla birlikte en azından karşı tarafın duygularının netleşmesi, yani karmaşıklıktan artık çıkması, kurtulması, ne istediğini, ne hissettiğini net bir şekilde size göstermesi, belli etmesiyle alakalı bir gündem durumu var. Artık duygular ve ilişkinin durumu netleşiyor diyebiliriz. Aklınızdaki kişinin günceldeki konusu. Oo canlarım, güncelde çok maneviler diyebiliriz. Keşif ve yıldız kartları gelmiş. Ya diyor ki kaderimde var. Yani ben bunu artık anladım. Keşif kartı. Yani bu benim gözüme sokuldu artık. Yani ben seninle olacağım. Başka yolu yok diyor yani. Benim demek ki hayatıma girecek ya da hayatımı devam ettireceğim kişi sensin. Ha, bunun netleşmesi var aklınızdaki kişide. Bu güzel. Burası çok netti. Ben geçiyorum burayı. Ama şu da olabilir aynı zamanda. Yani bir süredir sessizlik varsa keşif kartıyla birlikte. Bir süredir sessizlik, belirsizlik varsa bunu da en net şekilde aklınızdaki kişinin şunu söyleyerek anlatması olabilir. Ya ben artık eminim senden, benden, kendi duygularımdan yani. Bizden, bu ilişkiden artık eminim, netim. Peki etkisine bakın, yine sabretmek geldi. Az önce karıştırırken de gelmişti, izlemeyenler varsa söyleyeyim. Tam böyle karıştırmaya çalışırken pat diye düşmüştü yani. Etkisini artıran durumlarda sabır ve fırtına kartları geldi canlarım. Yani şöyle, aklınızdaki kişiyle yakın süreçte zorlu bir durum atlatmaya çalışmış olabilirsiniz. Zorlu bir durumun içerisine girmiş olabilirsiniz fırtına kartı ile birlikte. Burası diyor ki biraz daha bekle. Yani olaylar evet bu raddeye gelecek. Şu an belki bir şeyler karmaşık olabilir, belirgin olmayabilir, net olmayabilir. İşte duygular, düşünceler, ilişkinin durumu ya da nereye doğru gideceğiniz, ne yapacağınız belirgin olmayabilir. Askıda olabilir. Bekle diyor. Burası biraz daha bekle diyor. Yani bekleme enerjisi verdi canlarım size. Biraz daha bekle, her şey netleşecek. Ama şu fırtınayı, yağmuru bir atlatalım diyor açıkçası. Biraz daha beklemek gerekiyor. Etkisini artıran durumlar. Diğer desteğe de biraz benzer bir mesaj gelmişti. Tam olarak böyle olmasa da. Etkisini azaltan durumlar <laughs> romantizm yine kötü geldi canlarım. Yani kötü demek istemiyorum ama burası kadar iyi gelmedi.
Etkisini artıran durumlarda gelseydi daha güzel olurdu. Canlarım, romantizm etkisini azaltmış. Artık bir romantizm aranızda şu dönemde yok. Neden yok? İşte belirsiz durumlar, işte çatışmalar, belki işin içinden çıkılamayacak konular, durumlar olduğu için mesele aslında işte ilişkinin sağlamlığı değil de ya da romantizm, işte o aşkı yükseltmek değil de ya dur bakalım ya, bunları yapmadan önce biz nereye gidiyoruz? Neyiz, ne oluyoruz yani? Sen bana ne istiyorsun, sen benden ne hissediyorsun bana karşı durumları daha yoğun diyor aslına bakarsanız. Yani etkisini azaltma konusunu ben böyle yorumladım. Peki karanlıkta kalan, görünmeyen, bilinmeyen konular nedir? Önce bir küçük bir su içeyim canlarım. Peki. Şifa. Şifa ve savrulmak. Canlarım, burası diyor ki, burası az önce sabretmek gelmişti ya. Artık biraz akışa bırak kendini diyor. Her şey toparlanacak, düzelecek. Burası biraz kadersel bir ilişki olabilir canlarım. O yüzden burada biraz sakin kalmaya, süreci çok nasıl diyeyim yönetmemek de değil de sürece pek fazla karışmayın. Yani itici bir güç olmayın. Yani hadi bakalım söyle biz ne olacağız ya da aman öyleyse öyle böyleyse böyle deyip hani bir anda çekip gitmek değil. Ya da ne bileyim işte bir tartışmaya girmek değil de zamana yaymak, zamana bırakmak. Biraz işte savrulmak kartını ben o şekilde yorumluyorum bu noktada. Ve şifacı, yani bu durum iyileşecek, düzelecek, zaten veriyor alarmları burada, uyarıları veriyor. Burası da diyor ki burası düzelecek zaten. Sen bunu şu an belki göremiyorsun, anlayamıyorsun ama burada biraz müdahale etmeden akışa bırak. Kendini de bırak. Yani ne olacak, ne bitecek, nasıl bir karara varacağız ya da ne bileyim nasıl bir yola çıkacağız, olacak mı, olmayacak mı, işte böyle mi diyecek, şöyle mi diyecek, kendinizi çok fazla yorup yıpratmış olabilirsiniz ya da yıpratacak olabilirsiniz. Aman diyeyim. Burası diyor ki sal gitsin. Sen rahat bıraktıktan sonra kendini, ilişkiyi, bu kişiyi rahat bıraktıktan sonra, akışta kaldıktan sonra her şey düzelecek. Yani şifacı ile birlikte gelmesi çok güzel olmuş. Peki bilinen ve görünen konu nedir? Oo canlarım, her iki taraf da bakın tapınak geldi. Manevi bir uyanış, bir yükseliş döneminde olduğunuzu gösteriyor burası. O yüzden çekilen acılar, yaşanan bazı zorluklar var. Yani buradaki işte o karmaşık olaylar sadece ikinizin arasında olmayabilir. Hayat yolunda işte maddi, manevi, ailesel, kardeşsel, şusal, busal, içsel artık neyse canlarım yaşanan birçok sorun olabilir burada. Yani o uyanış aman ben işte uykudan uyandım gibi olmuyor. Hani oh gerineyim de hani suyumu içeyim oh böyle hayata devam edeyim gibi olmuyor. Zaten hepiniz biliyorsunuz.
O yüzden de burada her iki tarafın da böyle bir şeyle sınanma durumu var. Ya o yüzden bakın baştan beri ruhsal bağlantı olabilir dedim ya. Yani burada bir sınav dönemi var. O sınavlar sadece ikinizle alakalı dediğim gibi olmayabilir. Bu bekleme enerjisi biraz daha akışa bırak enerjisi bu yüzden gelmiş olabilir. Yani hayatınızda uğraşmanız, ilgilenmeniz, çözmeniz, toparlamanız gereken başka konular, durumlar olabilir. O yüzden de burası diyor ki <clears throat> işte hem akışa bırak, ya bu acıları çekiyorsun, yoruluyorsun, yıpranıyorsun, belli bir yoldan geçiyorsun, belli bir sınavdan, belli tecrübeler kazanarak çıkmaya çalışıyorsun. Burası diyor ki ortak olabilir bu sınavlarımız. Ya da her iki tarafta bu sınavları vermeye çalıştığı için, bu tecrübeleri kazanmaya çalıştığı için aranızdaki durumlar bir süreliğine askıya alınabilir. Ya da bir süreliğine akışına bırakılırsa kendiliğinden düzelebilir. Yani başka şeyler, işte karmik olaylar, ailevi meseleler, maddi konular, işte her neyse aranızdaki konular, her şey olabilir canlarım. Sizin hayatınıza ve ilişki durumunuza göre. Ve o yüzden burası diyor ki birazcık sen kendi hayatına, yaşayacaklarına, kendi hayat yoluna biraz odaklan diyor. Orada çözmen gereken meseleler olabilir diyor. Sonuç kartımız zindan. Yani aklım başka söylüyor, kalbim başka söylüyor, elim telefona gidiyor, aklım arama diyor ya. <laughs> Yani neler neler canlarım. Yani akıl ve kalp arasında kalmak durumu var burada ya. Yani kalbim bu iki taraf içinde diyorum. İkisi de diyor ki ya kalbim sana gelmek istiyor. Ama aklım diyor ki bak burada acı çekiyorsun. İşte manevi bir uyanış yaşıyorsun. Hayatında bir takım çıkmazlar var, olaylar, durumlar var. Evet, yapmak istediğim birçok şey var. Sana söylemek istediğim, belli etmek, göstermek, yapmak istediğim birçok şey var ama işte bu yaşadıklarım beni geriye çekiyor. Acı çekiyorum, yoruluyorum gibi bir durum var burada ya. Ay üzüldüm, üzüldüm. Bir de şöyle bir durum var canlarım. Her ne kadar durumlar belirgin olmasa da, her ne kadar aranızda çıkmaz sokaklar da olsa, yani aklım da kalbim de senden vazgeçmiyor durumu var ya. Çok güzel. Gönüllü esaretlik yani. Peki sır kartımızda ne var? Ben bu destede bu sır kartını çok merak ettim. Bakalım ne varmış? <gasps> Meryem Ana canlarım. Meryem Ana. Çok güzel geldi. Büyük bir şefkat, birbirinize hissettiğiniz, bu enerjiyi gönderdiğiniz büyük bir sevgi ve şefkat var aranızda canlarım ve korunuyor bu. Bu durum, bu kişi, bu olay, bu ilişki korunuyor. Bitti. Ya çok güzel geldi ya. Sır bu işte. Her şey şifalanacak. Siz birlikte her şeyi yoluna koyacaksınız. Kadersel bir durum var aranızda. Kadersel, ruhsal bir mesele var. Biraz sabredeceğiz, biraz bekleyeceğiz, biraz kendi hayatımızdaki meselelere odaklanacağız. Biraz akışa bırakacağız. Şifa zaten gelecek. Ay çok güzel geldi. Ya ikinci deste. Keşke ben de bir deste <laughs> seçseymişim yani. Bu deste çok güzelmiş canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ama bak şimdi unutuyordum giderken. Sakın gitmeyin ha. Bir önceki desteğe mesajlar çekmiştim. Mesaj kartları size de çekeyim. Bak neredeyse kaçıp gidiyordum ha. O kadar beğendim ki yani üstüne bir şey koymak <laughs> istemedim canlarım. <laughs> Peki bunları köşeye alalım. Size de mesaj kartı alacağım. 3 tane mesaj kartı alacağım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. 3 mesajı da dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım. İlk mesaj, ikinci mesaj, üçüncü mesaj. Peki. Olumlayarak gideceğim. Negatif bir mesaj gelirse canlarım aklınızdaki kişilerden hani ona o aynalık yapıp gönderelim diye. İlk mesajımız: hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Yani şu andaki durumu hak etmiyorsun ya da sana söylediğim, yaşattığım şeyleri hak etmiyorsun ve bundan gerçekten üzüntü duyuyorum. Çok güzel. İkinci mesaj: rüyalarımda seni görüyorum. Ya sadece aklımda kalbimde değilsin, aynı zamanda bilinçaltımdan da fışkırıyorsun <laughs> diyor yani canlarım, çok güzel. Üçüncü mesaj: küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Aha geldi, olumlama geldi. Dur bakalım ne diyeceğiz. Valla şekerim, yalanın küçüğü büyüğü olmaz. Ne olursa olsun doğruyu söyleyeceksin. Yani o boynunu ipe sokacak olsan da gideceksin, doğruyu söyleyeceksin yani. Bitti. Yalanlarla hiçbir yalanın küçüğü büyüğü de olmaz. Bak hep şey yapıyorum, artık yeni bir şey alma vakti geldi. Mesaj destesi alma vakti geldi gerçekten. Yapmaya da çok çalıştım bu deste fikrini. Biraz zorlandım ya da farklı zamanlara denk geldi işte. Yoğun başka türlü zamanlara denk geldi, yapamadık. Yani böyle yalanın küçüğü büyüğü olmaz kardeşim. Yalan da söylemeyeceksin. Boynun kesilecek olsa bile tövbe estağfurullah doğruyu söyleyeceksin. Ha, bir şey olmaz filan da değil, o bulunmaz bilinmez diye de düşünmeyeceksin asla. Çünkü bizim karşımıza çıkar canım. Bizim araştırmamıza gerek yok. Bizim şak diye karşımıza çıkıyor zaten. Elendin üçüncü <laughs> mesaj. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.